Evet, günaydın arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün yine Münih'in otobanlarında yollardayız. Ve size birkaç görüntüler paylaşmak istedim. Münih'in otobanında sabah sabah çok yoğunluk oluyor mu, Stau oluyor mu, yani trafik oluyor mu? Nasıl gidiyorsunuz yollara? Onları göstermek istedim size. Bugün günlerden çarşamba, ayın 29'u, saat 8:05 ve şu anki yoğunluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an A99 otobanındayız. A99'un Münih'in çevre otobanı oluyor. Çevre otobanından, şehir içi değil. Çevresinden, Münih'in çevresinden böyle otoban yapmışlar. Ve orası da genellikle çok kullanılıyor. Dışarıdan gelenler, Stuttgart tarafı olsun, Nürnberg tarafı olsun. Orada taraflardan gelenler de çok kullanıyor bu A99 otobanından şehir içini kullanmamak için. Biz de işe gitmek için bu otobanı kullanıyoruz. Otoyolu. A99 numaralı otoyolunu kullanıyoruz. Ve her sabah maalesef ki bu kadar yoğunluk oluyor. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu yine iyi hali diyebiliriz. Bu 9 euroluk tiketler geldiğinden belli trafikte biraz hafifleşme oldu. Herkes 9 euroluk bilete yığıldı diyebiliriz. O tarafa yöneldi. Ve bu bakımdan da araba trafikleri biraz daha hafifleşti ve azaldı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, benim iş yerim Ingolstadt'ta. Her gün gitmesem bile haftada 1-2 gün Ingolstadt'a gidiyorum, Audi'ye. Geri kalan günleri de evde çalışıyorum. Evden çalışıyorum home office olarak. Böyle bir kısa bir bilgi vermek istedim sizlere. Şu tünele kadar çekimi yapalım. Oradan kapatayım ben videoyu. Çok fazla uzamasını da istemiyorum. Kamyonun da arkasına geldik. İnşallah görüntü güzeldir. Evet, dediğim gibi bugün günlerden çarşamba. Havanın sıcaklığı 18 derece gösteriyor.
Evet. Burada da yol inşaatı var galiba. Gördüğüme göre. Yol inşaatı oldu mu daha fazla trafik oluyor, oluşuyor. Ama yol inşaatı karşı taraftaymış. Karşı yol şeridinde. Bizim tarafta değil. Ama burada yol birleşiyor. A8'den gelenler burada birleşiyorlar. Bu yan tarafta. O yüzden bu kadar da yoğunluk oluşuyor. Tünelde hepsi birleşiyor. Şu sağdan belki görüyorsunuz videoda. <clears throat> Sağ taraftan A8'den gelenler otoban A8 numaralı otobanından buradan birleşiyorlar. O yüzden çok yoğunluk oluyor. Tabi haliyle şimdi bir de izin sezonu başladı. Herkes o taraflardan gelenler yani. Galiba Dortmund tarafı bu hafta tatile giriyor. O taraflardan bu hafta gelenler çok olacak. Ve onlardan bu taraftan gelecek. Yani bu yolu tercih ediyorlarsa, Münih üzeri tercih ediyorlarsa bu güzergahtan gelecekler. Ve sağ taraflarda yol birleşiyor burada. Burada A8'den A99 yolu, otobanı birleşiyor. Tünelde de böyle trafik oluşuyor. Bakın burada 60'a bile düştü. Yol 60'a düştü. Onun yoğunluğu da oluyor tabii ki. İnsanlar 60 hız 60'ı görüyor. Frene basıyor birden. Ve onun arkasındaki frene basıyor. Onun arkasındaki frene basıyor derken en arkadaki de neredeyse durmuş kadar oluyor yani. Evet. Söz verdiğim gibi tünele kadar çekim yapayım dedim. Tünele geldik arkadaşlar. Ben bu videoyu burada kapatayım. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler.